Şimdi anlatacaklarım kulağa bilim kurgu gibi gelebilir ama değil. Gerçekten oluyor. NASA yepyeni bir teknolojiyle karşımızda, uzay tabanlı kuantum yerçekimi sensörü. Peki bu ne demek? Neden bu kadar önemli? Gel, birlikte anlayalım. Şimdi düşün. Yerçekimi dediğimiz şey aslında dünyanın ve diğer gök cisimlerinin kütlesiyle ortaya çıkan bir kuvvet. Bizi yere basılı tutan, gezegenleri yörüngede tutan şey bu. Ama bu yerçekimi her yerde aynı değil. Çünkü dünyanın her yerinde kütle dağılımı farklı. Ve işte bu küçük farklar bize yerin altında neler olduğunu gösterebiliyor. İşte NASA'nın yaptığı şey tam olarak bu farkları tespit etmek. Ama bu sefer sıradan bir yöntemle değil, kuantum teknolojisiyle. Kuantum yerçekimi sensörleri atomların davranışını izleyerek yerçekimindeki ufacık değişimleri bile ölçebiliyor. Şimdi bu cihazı uzaya gönderdiğini düşün. Yani dünyaya yukarıdan çok hassas bir bakışla bakan bir göz gibi. Bu sensör dünyanın yer altındaki yapısını görebiliyor. Su kaynakları, madenler, volkanik hareketler, hatta yer kabuğundaki en ufak değişimleri bile fark edebiliyor. Bu ne işe yarar biliyor musun? Deprem risklerinin erken tahmininde, iklim değişikliğiyle ilgili verilerin toplanmasında, yeraltı su kaynaklarının takibinde ve hatta jeopolitik stratejilerde bile kullanılabilir. Ve en güzel kısmı şu: bu sensör kuantum prensiplerine göre çalıştığı için inanılmaz hassas. Eskiden yıllar sürecek verileri çok daha kısa sürede ve daha doğru bir şekilde toplayabiliyor. NASA bu teknolojiyle dünyayı adeta röntgenlemeyi hedefliyor. Ama sadece bugünü değil, geleceği de planlayabilmek için. Yani bir düşün, yerin altını uzaydan görebilen bir teknoloji var artık. Ve bu teknolojiyle hem bilim gelişiyor hem de insanlık büyük bir adım daha atıyor.